Rusya, NATO'nun sürekli sınırlarını genişletmesi karşısında zaten daha öncesinde bir talepte bulunmuştu. Bu sınırların geri çekilmesi ve eski anlaşmalara, işte Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra gerçekleşen anlaşmalara geri dönülmesi yönünde. Buna karşı NATO, özellikle de ABD eliyle sürekli Rusya'yı kışkırttı. Tabii bu kışkırtma biraz da işte bir tür bataklığa dönüşür mü acaba Ukrayna? Rusya zayıflar mı? Üzerine Ukrayna neredeyse bir yeme dönüştürüldü. Ve işte Ukrayna'nın başındaki o milliyetçi iktidar da o yemin bir parçası olmayı kabul etti. Yani neredeyse sonuçta ülkenin yok olması tehlikesini göze alındı. Ve Rusya işte zaten neredeyse Ukrayna denilen bir devleti tanımadığını ilan etmişti. Yani onu bizim tarihsel hiterantımızda, yani kendi hegemonya bölgemizde, dolayısıyla hani biz biriz diye uzunca yıllardır söylüyordu. Böyle bir işte bölgede zaten despotluğuyla bilinen işte otokratik bir rejim olarak çok hızlı bir şekilde oraya girdi. Yani Putin'in bir karar alması, onun işte bir operasyon olarak örgütlenmesi yetiyor zaten ve işgali böylece gerçekleşmiş oldu. Yani dolayısıyla işgalin tek aktörü Putin değil. Bir yanda işte Kiev'de neredeyse maaşa bağlanmış bir oligark rejim var. Diğer yanda işte Biden, NATO, bunların hepsinin aslında Ukrayna'yı bir yem etmekten hiç çekinmemesi var. Burada en büyük kurban aslında Ukrayna halkı olduğunu söylesek haksız olmayız. Ve sonuçta bir savaş gerçekleşmiş oldu bu koşullar altında ve hani böyle bir operasyonla sınırlı da kalmayacak. Yani kendi daha önceden işte kendi bağımsızlığını ilan ettiğini açıklayan bölgelerle sınırlı kalmayacağını, Kiev'in sınırlarına dayandığını ve Ukrayna'nın tamamen yeni bir rejim kurularak ancak işte bir tür kukla bir rejim kurularak bu savaş ve operasyonun bitirileceği görülüyor. Kriz ortamları, yani 2008'den beri bir şekilde dünya bir krizin içinde, yani işte iyileşti, toparlandı denilerek 2018'e kadar gelindi ama tekrar aslında pandemiyle sonraki dalgalarla birlikte tekrar o kriz ortamının canlı olduğunu görüyoruz. Kriz ortamı demek olağanüstülük demek, ülkeler arasındaki, ulus devletler arasındaki gerilimlerin artması demek, emperyalist rekabetin şiddetlenmesi demek. Çünkü yani sermayenin zemin kaybettiği, işte kriz koşullarının şekillendiği, karlılığın düştüğü, dolayısıyla bunu toparlamak için çok daha fazla çelişkilerin açığa çıktığı bir dönemden bahsediyoruz. Yani mesela Çin'le de ABD arasındaki gerilimlerin arttığı bir dönem. Rusya da bunun bir aktörü. Kendini bir önemli bir güç olarak, yani yükselen bir güç olarak tarifleyerek, dolayısıyla bu gerilimlerin artmasının ürünü olarak böyle çatışmalar şekilleniyor. İşte Çin de mesela başka bir aktör olarak daha saldırgan bir politikaya doğru ilerleyeceğini ifade ediyor. Tabii burada şöyle bir şey var. Aslında mesela Ukrayna sahaya sürülüyor, öne sürülüyor. Yani işte Rusya'ya yönelik böyle bir çatışma atmosferi çıkarılmak için ama neredeyse ortada bırakılmış durumda. İşte hiçbir Silahlı destek yapılmadan Rusya işgalini kolaylaştıracak şekilde, yani Rusya hiçbir zorlukla karşılaşmadan teker teker bölgeleri alıyor ve hiçbir işte yani ne kadar uygulanacağı belli olmayan, ne kadar güçlü olacağı belli olmayan yaptırımlarla geçip gidiyor aslında. İkiyüzlülük var aslında. Yani bütün bir emperyalist sistem ikiyüzlülük üzerine kurulu. Tamam, Rusya saldırganlı bir aktör olabilir. Çünkü işte mesela sürekli suç, yani Putin'in suçlamalarına bakarsanız işte ulusların kendi kaderini tayin hakkını başlattığı için Lenin'den çeteliği başlattı. Yani modern Ukrayna'nın kurucusu Lenin'dir. O hakkı tanıdığı için söyledi. Yani dolayısıyla bir acayip bir düşmanlık var aslında. Komünizm fikrine de düşmanlık var. Bugün böyle biraz farklı algılanıyor Putin ama sonuçta bu saldırganlığın bir tarafı Putin ise diğer tarafı da aslında NATO güçleri. Yani onlar da sınırlarını sürekli genişleten, işte Rusya'nın saldırganlığını devam edeceğini, kararlı olduğunu bildiği halde Ukrayna hiçbir şekilde savunmayı da planına koymadan bu saldırganlığın ilerlemesine, işte kışkırtılmasına imkan tanıyan bir hat çizdiler. Bugün de aslında yani hiçbir, mesela Fransa Dışişleri Bakanı açıkladı. Hiçbir devlet Rusya'ya saldırmaya niyetinde değil diye açıkladı. Uyduruktan yaptırımlar yapılacak. Başka türlüsü de ne kadar mümkün, o da ayrı bir mesele. Yani işte mesela Avrupa'nın bütün doğal gazının %40'ı işte Rusya'dan geliyor ve Ukrayna üzerinden geçiyor. Yani mesela doğal gaz şu an kesilse ne yaparız diye plan yapıyorlar. Yani dolayısıyla böyle çok enerji anlamında da Rusya'ya oldukça bağlı durumdalar. Avrupa Birliği'nin kendi içinde bir bütünlük yok. Mesela Almanya bazı yaptırımlara karşı çıkıyor. Yani hani böyle bir ciddi bir yaptırımla gerçekleşmek mümkün görünmüyor onlar açısından da. Kaldı ki yani dediğim gibi bütün süreç bir ikiyüzlükten başka bir şey değil. Çünkü hani bugün işte Rusya'nın saldırganlığına, yayılmacılığına karşı çıkanlar başka bir yerde de kendileri aynı yayılmacılığı devam ediyorlar. Yani bütün emperyalist sistemin tamamı işte işgallere, işte toprak ele geçirmeye, bu doğrudan işte bir işgalle olabilir ama ya da işte kukla rejimler yaratmaya olabilir. Rejimlerin işte ömürlerini kısaltmak için müdahaleler şeklinde olabilir. Buna dayalı. Yani dolayısıyla emperyalizmin ne işte kalıcı bir barış sağlaması mümkün, ne de işte böyle özgür, demokratik bir düzeni kurulması için halklara koşullarını sağlaması mümkün. Daha önce Ukrayna'ya bu insansız hava araçlarının sağlanması konusunda çeşitli anlaşmalar yapılmıştı. Hatta Rusya tarafından da uyarılmıştı böyle anlaşmalar nedeniyle. Sonuçta bir NATO ülkesinden bahsediyoruz. Bütün ekonomisi çok darda olan bir ülkeden bahsediyoruz. Sürekli dolar cinsinden borç ödemekle yükümlü olan, yani yılda 170 milyar dolara yakın bir borç ödeme yükümlülüğüne sahip olan bir ülkeden bahsediyoruz. Dolayısıyla Batı ile bozulan ilişkileri tekrar düzeltmek istiyor Erdoğan. Burada da hani Önemli adımlardan biri olarak Ukrayna krizinde bir pozisyon almak istedi daha önce. Ama şimdi tabii ekonomi de çok kötüye gittiği için ne Rusya'yı ne de Ukrayna'yı çok üzecek. Yani ne NATO hattından tamamen çıkacak ne de Rusya'yla çok karşı karşıya gelecek bir ara yol bulmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla hani böyle göstermelik kınamanın, hani işte genel bir NATO hattındaki kınamanın çok ötesine gitme kapasiteleri yok. Çünkü düşünürsek mesela turizm çok önemli bir araç şu an AKP ekonomisi açısından. Turizm açısından hem Ukrayna hem Rusya en önemli turist kalemlerini oluşturuyor. İşte mesela İnşaat Müteahhitleri Birliği açıklama yaptı. İşte bizim yüze yakın şantiyemiz var Rusya'da. İşte ekonomide bir daralma olursa 20 milyar dolarlık yatırımımız var ya da işte iş hacmimiz şu an bu. Bunda bir daralma bizi acayip sıkıntıya sokacak diye ilan etti. Dolayısıyla Rusya ile de arayı çok bozabilecek kapasitede değil. Yani tabii şöyle, aslında ekonomi neredeyse çökme aşamasındaydı. Yani işte dolar 20 bandına doğru ilerlerken işte iktidarın bir tek adamın elinde toplanmasını sağladığı bazı avantajlarla, işte sermaye üzerinde yaratabilecek kontrol mekanizmalarıyla, yani böyle bir tür suni bir müdahaleyle o çöküş hali bir süre ertelendi. Kur korumalı mevduat hesapları gibi bir dizi başka uygulamalarda, işte sürekli Merkez Bankası'nın döviz satarak piyasaya müdahalesi gibi araçlarla. Şimdi bu böyle yaratılan o kırılgan ortam şu anki savaş ortamından çok ciddi şekilde etkilenecek durumda. Bunun tek kalemi turizm değil. İlk akla gelen turizm. Tamam, turizm ciddi bir döviz kaynağı sağlıyor. Ama sadece o değil. Şimdi mesela Türkiye ihracatçı bir ülke gibi geçiyor. Yani bundan sürekli övünüyorlar. Ama mesela ihracat dediğiniz şey ham madde alıp işleyip satmak üzerine kuruldu. Bunların mesela önemli kalemlerinden biri Rusya'dan buğday alınması, o buğdayın işlenip un haline getirilmesi ve satılması. Mesela buğday fiyatları hem Ukrayna'nın hem Rusya'nın dünya buğday üreticisi olarak çok büyük bir yeri olduğu için ciddi oranda artmış durumda. Ukrayna ile Rusya arasındaki kriz doğalgaz akışını, yani o petrol akışında sıkıntıya soktuğu için şu an mesela motorin ve benzeri 1,5 liradan fazla zam yapılması söz konusu. Bu enflasyonu zıplatacak bir gelişme. Bunun dışında işte yani Rusya ile yapılan iş ilişkileri var. Avrupa Birliği'nin sanayisindeki işte yine doğalgaz arzının sağlanması yönünde yaşanacak sıkıntılardan dolayı Avrupa Birliği'nin ekonomisinin etkilenmesini yaratacağı gerilimler var. AKP açısından biraz böyle köşeye sıkıştırıcı, o hani ötelemeye çalıştığı çöküş haline, işte yeni bir döviz şokunu ya da bu tür krizleri derinleştirici bir etki yarattığını söylemek mümkün. Özellikle mesela inşaat için de söyledim biraz önce. Birçok kalem üzerinden Rusya'daki kriz devam ederse, uzarsa Biraz daha çapı genişlerse, yaptırımlar işte Rusya ekonomisini belli ölçülerde etkilerse Türkiye'ye de dönüşü bu kırılgan, yarattıkları kırılgan dengenin hızlı bir şekilde bozulmasını beraberine getirecek. Zaten doların 14 bandının üzerine çıkması da onu gösteriyor. NATO ülkeleri sadece yaptırımla yetinip işte hiçbir müdahalede bulunmazken, hiçbir askeri destek sağlamazken Türkiye'den de böyle bir beklenti olmayacaktır. Sadece Türkiye hani müdahalenin karşısındaki tepkilerini Rusya'yı kızdırmayacak ölçüde işte biraz ılımlı tutmaya. Eskiden hiç böyle beklenmedik ani çıkışlar oluyordu. İşte Erdoğan'ın bir bölge lideri edasıyla işte sert çıkışlar oluyordu. Çok onlarla karşılaşmayacağımızı, tepkilerin sınırlı kalacağını bir kere söylemek gerekiyor. Ama hani mesela savaşın uzaması demek içeride ciddi bir direniş olması da gerektiriyor ya. Yani Ukrayna'da da çok öyle bir örgütlü bir şekilde yani aslında biraz operasyon da bağıra bağıra geldi. Yani sürekli böyle bir işgalin gerçekleşeceği, böyle bir operasyon olacağı, savaşın başlayacağı üzerine işte duyumlar vardı. Ona rağmen hiçbir hazırlık yapmadı. Dolayısıyla Rusya üzerinde çok karşısında çok uzun süre direnme kapasitesinin olmadığı görünüyor.